Hakan Sabancı bu kez ailenin içerisindeydi. Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'in kocasının doğum gününde birlikteydiler ama hani böyle sosyal medyada servis ettikleri fotoğraflara baktım, böyle çok Hakan'la fotoğrafları paylaşmamışlar. Oradaydı. Direkt bacanağının yanındaydı. Ancak şey yapmışlar işte, Hande de paylaşırken Hakan'ı paylaşmış. Mesela dün akşamki o bir derginin etkinliğine de yalnız katılmış Hande. O güzel konuşmasını mesela Hakan yokken yapmış.
Evet, yani niye Hakan yurt içindeki etkinliklerde, yani kamuoyunun önünde yapılan etkinliklerde, gazetecilerin takip ettiği etkinliklerde
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel sosyal medyada Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncusu olma unvanını hala üzerinde taşıyor. Instagram'da 31 milyon takipçisini geride bırakan Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile son dönemde sosyal medyanın gündeminden düşmeyen biri oldu. Güzelliğiyle hayranlarını mest eden oyuncu Instagram'da paylaştığı seksi pozlarıyla da sıklıkla magazinin basınında konuşulan birisi olmayı başarıyor. Aşk yaşadığı Hakan Sabancı ile sürekli gazeteler sayfalarını süsleyen ünlü oyuncu ayrıca internet basınında da yoğun şekilde haberleri yapılan isimlerin başında geliyor. Hande Erçel demek magazin olsun, dizi olsun, YouTube yayın olsun, reyting anlamına geliyor.